Herkese merhaba arkadaşlar ben Ahmet Aga bugün Eee Yorumlarda arkadaşlar gördüm böyle çok korkunç bir oyun varmış arkadaşlar ve ben de indirdim bu oyunu oynayacağız bakalım benim de abim var hoş geldin abi Hoş bulduk Ahmet <laughs> Ben korku oyunu ömrüm boyunca hiç oynamadım Eee Muhtemelen de beni o yüzden dolayı çağırdın göreceğiz bakalım ne olacak <laughs> Free de olarak başlayalım bu arada arkadaşlar daha fazla abimle video istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz Şimdi free'yi tıklayalım bakalım ve Eee Pre olarak başlayalım Ses çok açık lan Harbi vallahi kökledik ses ha. Vallahi ben gerildim şimdi ha yalnız bir dakika. Vallahi yorumlarda keşke korkunç morkunç görüyordum ama bakalım nasıl korkunçmuş hiçbir şekilde oynamadım bakalım. Diyor ki 5 tane obje bulmamız. Bir dakika içinde 5 tane obje bulmamız gerekiyormuş galiba. Bulamazsak ne oluyor? Sıçıyoruz galiba. Dur bakayım. Bu ne oğlum? oğlum çok dehşet lan evinci. Harbiden lan bir dakika. Objeden kastı ne ki bunun? Na Oğlum, bulduk mu? bulduk galiba. Bir dakika ne bulduk lan? Bir tane bir şey buldum. <gülüyor> <gülüyor> bir dakika bitiyor lan. Aa ağzına sıçayım. Kaç, kaç kaç kaç. Geliyor lan çök, çök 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 oraya. Amına. Oğlum ses çok açık ya. Tırsıyorum ben. Ağzına sıçayım. Oğlum bir o zaman adam da var lan yavaş yürü. Bekle bekle objeden kast. Tamam. bunlar tamam tamam dergi dergi tamam. Dergi bekle burada. Yapacağız yapacağız sakin ol. Bir dakika şimdi. Ne yavaş yürü oğlum biraz çok ses çıkarıyoruz lan. Bir dakika kafayı çıkartalım ses. Gelmiyor yok. öten tamam, bulduk. İki oldu, iki oldu çabuk ama çabuk ama. Üç tane lazım üç tane. 30 sevim, Otuz saniye seve. geliyor galiba. Otuz saniye sonra gelmeye başlayacak burada, galiba. Burada burada geri koş geri kaç. kaç. koş koş koş, koş. Geliyor, geliyor, mu geliyor, geliyor mu geliyor. nasıl? Şey geliyor, vallahi, kaç, geliyor, kaç, vallahi geliyor vallahi geliyor vallahi geliyor bir dakika. Gelmiyor galiba. Geliyor oğlum. Ağzınız geliyor. Vallahi şey geliyor. geliyor Ağzınız <laughs> şimdi geliyor. Vallahi geliyor. Şimdi geliyor. Vallahi geliyor. Koşuyor, koşuyor, Ne bulacağız amına koyayım? 15 saniye veriyor. Giyiyorsa kendi bulsun. Bu ne? Bitti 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 ya. Öldük. Bok yedik oğlum. Bizden oğlum bir bok olmaz. Dur. tipine bak ya. Bu ne Oo, lan? Ha tamam, da... ışık ışık çıkan yerler. tamam beyaz ışık. Tamam. 2 3 saniye ver bana. 10 saniye daha ver bana. 10 3 bir saniye sonra ne oluyor? O anı anın Bitti, bitti. Tamam, bitti mi oyun şimdi? başlık var. Boşuna korkmuyorum. <laughs> Oğlum bulabiliriz belki ha. Bulabiliyor muyuz? Bulamıyor muyuz? Işıklar söndü ya. Quit the de. Bu ne lan? Ses şey çok Bonnie, ya. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Vallahi Bonnie. Bonnie'yi hep sevmişimdir. Bak işini sevmiyorum ama. Arkadaşlar her oyun korkunç bir şey yani ve her <laughs> seferinde farklı bir hikaye olayları var bakalım. Oynayacak mı? Yok ben almayayım ben. <gülüyor> <gülüyor> İzlemesi bile zor. Bu ne anasını satayım. Benim korktum... Yine 5 5 objenize sokayım. Benim korktuğumu biliyor sesi de çok açmış. <laughs> Kafayı sağ tıka basatınca döndüremiyoruz. Oğlum mekan da değişti lan. Oğlum yine 40 saniye verdi amına. Bu ne be ya? Bulurmuş işte. Aa fenerimiz varmış lan bizim. Dur. Oğlum ben 40 saniye nasıl olmuş? Obje... Bu mu lan? Yok değil lan bu ama. Oğlum ses geliyor lan. Ses geliyor lan. 30 saniye 30 saniye hiçbir şey ama. O hiç işte hiçbir şey yok. bir dakika. Acaba obje olaylarını falan biz mi seçiyoruz? Oğlum düzeltecekler bizi ben sana söyleyeyim. Oğlum fenerli menerli ve yemin ediyorum popomuza sokacaklar feneri. Bak sana o kadar söylüyorum. Işık açıp ağzımıza ışık çıkar diyecekler. Evet düzeldik. Anlıs! Düzeldik, <laughs> Evet daha biz objeyi bulamadık lan. Objeyi bırak yani. Oğlum zorda mı oynuyorsun? Oğlum, oyunu, oğlum ne bileyim ama obje obje. Objenin götü büyüktür. Ha? Ne, ha, bir, bir, i̇şte bu. Bir bitiriyoruz tane... oyunu. Oyunu bitiriyoruz. Bir tane buldu gaza geldi. <laughs> Bulacağız ya. Yavaş yürü bakayım ya. Oğlum 30 saniye süre veriyor yavaş. Aa bir tane tamam. daha tam, bitiriyoruz Şu... oyunu bitiriyoruz bitiriyoruz. Tamam bir dakika sana bak. Ne bileyim oyuncak. Yok yok yok. Oğlum Bonnie money bize işlemez yiyorsa gel karşıma. Bonnie'nin götü büyük. Solda lan galiba ses diyorum yemin ediyorum ses diyorum bak. Sıkıştık ama lan. Obje var mı burada? Yar bak yedik. obje yapacaklar yürü. Geliyor oğlum ya yavşak. Sağ Neresi? 12 saniye kaldı. Harbiden 10 saniye kaldı. Ben neresi diyorum harbi bir dakika. Oğlum üst, ben nasıl bulayım 5 tane objeyi? Hmm. Beyaz ışık çıkıyor objenin oradan. Bak bak bir tane daha bulduk galiba. Vallahi bulduk. 2 tane kaldı. Fight dedi ya. Neyse sen ara bakayım bir ne olacak? O objelerin acaba yerleri hala belirli mi? Zaten bizi gelecek şimdi düzeltecek ben sana söyleyeyim. Vallahi öyle gözüküyor. Bir dakika quick dümen diyelim tekrardan. O, obje olayını bir seçebiliyoruz yoksa hani süreyi aynı, falan. Aynı haritaya oynayalım. O, objelerin yeni az çok öğrendik. Şimdi buradan Bonnie tamam mı tekrardan? Story mod var. Tamam play hmm. diyelim bakın hepsi aynı galiba. <laughs> Oyun betası zaten arkadaşlar. Yeni yeni update'ler geliyor sanırsam şimdi. Tamam. Bulacağız. Ama... Nah bulacağız. <laughs> Öyle de oğlum. <gülüyor> <gülüyor> Böyle deyince hiç bulamayacağız. Bulunca videoyu bitireceğiz zaten. <laughs> obje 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 bir Feneri kapasam ama çok karanlık oluyor la. Önümüzü göremiyoruz zaten leş gibi karanlık. Evet, döndüm, belli ki. Labirent yapmışlar ama bu oyunun sahip sahibi yapamamıştı Vallahi bulduk galiba. Lam lambayı sokayım dur lamba falan. Geliyor, vallahi geliyor. Vallahi geliyor, bak. Geliyor, geliyor Geriyor, kaç, oğlum. geliyor, geliyor. geliyor. Ne yapacağız? Gidiyor vallahi. Kaç kaç. Objenize de kafa atayım bir dakika lan. Gelmiyor oğlum öncekinde ama ayak sesi duyuyorum galiba. Kaç gelin, Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Dur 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 Bilmiyorum, dur dur dur. <laughs> Baya iyi ya. Oğlum manyak ses çıkıyor lan. Oğlum Bonnie Moni vallahi bizi domalattı bir dakika. tekrar bekle. Şu oyun tekrar oynayayım ya yapamazsak diğerlerine girelim. Vallahi oğlum Bonnie Moni bizi yok ediyor. Dur. Bu, oğlum objeler nerede ki? Objeler her seferinde yerleri değişiyor mu? Bir de çok hızlı koşuyor oğlum bunlar. Bence yavaş yürüyor ya. Adam da yoruluyor galiba, dur bakayım. Şöyle sakin sakin etrafa bakalım. Şuralarda falan filan vardır, valla va, va, var herhalde. Dur bakayım, yok. Bok var. Dur bakayım. O şu lambayı da fake yapmışlar herhalde. Onun hep aynı yerlerde dolaşıyoruz ha sanki. Oğlum vallahi oğlum hiçbir şey... Aa bulduk! Bir tane Abi, senin bulduk. sıfatına sokayım, dur. Onun numara, bir tane bulduk. Yan yana... Aa bir tane i̇ki, daha iki. telefon, çok güzel. Telefon var, te alıyorsun telefon, çok güzel. 15 saniye kaldı iki tane obje. Bayağı iyi bu bakayım. Bu arada bu elemandan kaçılmıyor hızlı koşuyor. Bayağı hızlı koşuyor ya. 15 saniye sonra bayağı gaza geliyor herhalde bunlar. Dur bakayım. Geliyor. Anı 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 ağzına ağzına ağzına, koş koş Zerze. koş koş. Zerze. Tüh Allah seni dur. Ejdeci yap. Oğlum çok şey ya. Vallahi giriyor dur şu konfirm diğerlerine girelim mi? Belki diğerleri daha şeydir la. Objeleri azaltamıyoruz mu acaba ya? Ne bileyim ama çiğ var çiğça. En sevdiğim çiğ. Bak çok masum bakıyor. Yemin ediyorum en sevdiğimdir. Dur, çiğçe. Sürünen mürünen bir şey yok mu? Yavaş korkutun. Ne <laughs> bileyim <laughs> ama. Vallahi hepsini de... Oğlum bu da artık. Korkunç. Vallahi oğlum bu bizi yok edecek ben sana söyleyeyim. Fener var hepsinde fener var galiba. İlk günde fener açmamıştık. Al işte sıçtık. 290 oh, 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 saniye sıçtık. Tamam iyi güzel 290 saniye daha uzun. Oğlum 290 saniye demek bil ki yani sıçıyoruz ki, 290 saniye yapmışlar herhalde Biz ama Ormandayız bizi iyi düzelttiler burada Harbiden de 5 dakika zamanımız var ve harbi ormanda var ya ağaç Ağaç köşesini bizi fırlatacaklar galiba bak objeler yalnız yerleri gözüküyor görüyor musun abi? Evet ışıklar yanıyor lan O ışık acaba obje mi? Sıçmamızın bir resmi galiba yok Ağaçların orada buraya giriliyor mu bu arada yok Oğlum bu ses beni harbi ürküyor yalnız ha. Bence orman içinde arayacağız ya. Oğlum silendirmen falan gelip bizi burada elelemesin dur bakayım. Bu ne lan? Bu yolda kaya ne arıyor? Lambalar var. Geliyor geliyor. Bak geliyor. <laughs> Allah belanı versin Allah, yani. Allah, Düzelte ağzını al Düzeltti düzeltti bizi düzeltti. Lan koş. Koşsun lan Yavaş koşuyor en azından bu lan tamam, başlayalım. yavaş koşuyor yavaş yavaş en sevdiğimiz bakayım. Yok ol lan. Oğlum bunda Silendirmen gibi lan bu. Buldum buldum. Vallahi silendirmene benziyor ya. 7 tane obje daha var ya. Oğlum 7 tane obje ben ne yapayım? Obje vallahi oh, doğru, geliyor. Orada. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Şu feneri kapatsak mı ki ya? Bir boka zaten. Zaten kapatınca da karanlık, açınca da karanlık. Aynen, önce kapat ya. Yerimiz belli olmasın. Orada, orada orada eleman orada. Oğlum önümüzü bari görek de vallahi. Bok çukuruna düşeriz sonra. Dur bakayım. Ağaçları işimiz be işimiz gibi bu aradan bak yer öyle bir canavar gelecek de bu ağacın içinde içini kırar geçerim onun içini yerim onun dur bakayım oradan Şimdi adam geçemiyor. abi ağaca tırmanırdım. Abi ağacı vallahi var ya ağacı sokardım ha dur bakayım yok mu olmuş burada yaprak mı ya görüyor musun abi sen? Şu göremiyorum ya çiçeğim nedir gelme vallahi dur bakayım 190 saniyemiz vardı 190 saniye. ben nasıl bulayım bunu gözünü seveyim ben. Ojeleri bulduktan sonra bitiyor mu görevimiz? Aynen bitiyor. Aa, Ama bir tane daha oldu Çok güzel. Geriye, çok, çok güzel. Bu ne lan? Nefsizim, ödüm patladı. Oğlum yoktun hiç farkı yok. Yavaş koşuyordu oğlum bu. Senin gibi yaratığın ağzına sıçayım ben. Oğlum, vallahi korktum lan. Al lan. Öyle bir kaldı yerim orada. Öyle bir durum oluyor, o yerim onu kadı. Vallahi yani şu ışık kapat yerimiz belli olmasın be. Oğlum bu ışık bizi kurtaracak olan ışık. <laughs> Bunu götünü de adam yürüyemiyor. Harbi adam yürüyemiyor o şeyden sonra baya iyi yani çiçe yerleştirdi demek ki. Dur bakayım şöyle bir gidelim. Orada, Aa Val gelme. Işık tutarım gözüne kör olursun gelme. Flash özelliği var bak yaklaşma. Zıplamıyordu adam. Böyle duruma bak tavşan olurum tavşan. Bakın. Oğlum yok olduk lan hiç yok değil mi? Bak kağıt gördüm galiba bak orada bak. Hafif böyle parlak. <laughs> ah kağıt. 7 tane kaldı. Çok bak yanın bize birden ışınlanıyor. Ben sana söyleyeyim mi bak evet, bu. Işte bulunduğumuz yerde sabit durmayacağız galiba. Aynen aynen sabit durduğumuz anda öldüğümüz gündür, yerdir. Vallahi yerdir. Aa bak çok güzel. Işık ışık candır. Bak ışık. Gelmiyor değil mi? Acaba aşağı gelemiyor mu? Işığa gelemiyor. Vallahi denemek istemiyorum. Denemek istemiyorum. 6 tane çok güzel ne olur zamanımız da çok güzel ne olur gelme ne olur 220 kadar saniye En iyi konu 2-3 dakikamız var burada sakin ol Bak ışık ışık neden burada Sağ yok Kağıt durma Koşuyorum sağa sol baka baka koşuyorum hem de Adeta bir çita gibiyim ol, ol, çıta. ha bulduk, bulduk. Vay, Vallahi 5 tane çok güzel Bu kağıtlar artık ne yapacaksak bilmiyorum ama Geliyor galiba Yo, Ses duydum sen duydun mu bir evet. ayak sesi galiba. evet, evet geliyor ama Gözükmüyor mu ya bizi takip ediyor sanki arkamızda ah, çok onlar, çok onlar, güzel Oğlan oradan onlar, geçemiyor herhalde adam Al kaç Alamadık Alamadın alamadın Al lan Güzeldik güzeldik <laughs> Güzeldik kaç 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 koş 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 Git koş. git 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 koş. git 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 Bu kadar mı koşuyor Ya. Öyle bir durumda nitro takardım ha Lan gitmiyor oğlum bu Önlerine sokayım koş Görüyor mu Geliyor vallahi geliyor Zıplıyor galiba bu var. Yanımıza yaklaşırsa zı... kafamızı atlayacak galiba Or, Çok var, güzel Orada var orada var Onu Sakin al, Tehlikeli izleme. bir kağıt bu tehlikeli bir kağıt Al kaç 3 tane Bak geliyor mu Val geliyor mu? Vallahi geliyor galiba. Kapattık kapattık tamam. Bilmiyorum değilim. ama şu anda vallahi yardırıyorum ışık. Daha sonra bir obje bulalım. Ne olur 3 tane. Başaralım ne olur başaralım. Geliyor takip cism, duyuyor musun? Vallahi şu anda tek duyduğum ses osurumun sesi. Dur korkudan sıçacağım donuma. 3 tane lazım. Abi görsen gözünü seveyim çabuk. Ya, bak etrafa bakıyor. başta test ettik onu. <gülüyor> <gülüyor> geliyor galiba. Geldi geldi. geldi. Bayağı iyi Korkuyorum, ya. Obje'sine başka bir bodu yok mu mu ya? Dur Objesi bak çiçem çi içe iç kafa atayım dur yalnız en korkunç o buydu bence <laughs> diğerine bakalım bakalım bir de vallahi hiçbirini kazanamadık şu ana göre en korkuncu buydu <laughs> bir de foxy var foxy tilki güzel T severim bak sakin sakin bak play muzu koşuyor yani ya bu yok edecek gibi gözüküyor foxy hadi gözün senin foxy hadi ne olur be. korkutma fazla foxy acaba i̇nşallah foxy objazdır ya objazdır inşallah bir objede, bir objede bir objede bir objede onu da direkt base'imizin yanına yap 5 obje 90 ah 90 saniye <gülüyor> Oha, <gülüyor> gülüyor> direkt yanımıza veriyor lan bu <laughs> Direkt bu ne lan? spamlandı? Bulduk. 80 saniye 5 obje. Çok fena koşuyor lan. Bunu <laughs> satayım. Direkten döndük lan, direkten döndük. Oğlum çok birden koşuyor lan bu. Oğlum bu çok kötü lan. En kötüsü bu bence. Oğlum sen burada ne arıyorsun gözünü seveyim o bir şey. Ah <gülüyor> düzelttiler <laughs> bizi burada, burada. Yapma yapma. Geldi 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 geldi. Öyle deme öyle deme. <laughs> Senin ben suratına tekme atayım. Götüne nasıl takmışlar sanki nasıl koşuyor bu kadar ne ya? Ne bileyim oğlum ya. 90 saniye bak direkt yanımıza veriyor. Yok mu yanımızda bir o bak hemen önümüzde gözünü seveyim senin ya. Objeler aynı yerlerde mi? Beta saatin oyun aynı yerlerde de. herhalde Özellikle ama. Ya. Ay nasıl koşuyor? <laughs> bu oğlum çok zor ya. Harbi diyor çok zor ya. Var ya. oldum ya. Şunun bir fenerini kapat bir kere de öl denesek ya. Oğlum. Aha geldi lan geldi. Fener <laughs> iyice sıçıyor bence vallahi. Bunda, bence bunda bir hata var ya. Oğlum. Nasıl geliyor lan oyun... bunlar hemen? Ne bileyim ha ışınlanma <laughs> hack'i açmış. Yardır oğlum yardır yanımızda şey... Foxy, Moxy var. Al şunu helal olsun. Gelirken bir gözünü tutsana bir dön, dene bakayım. Bir ne yapacak kaçacak mı acaba? Vallahi şey feneri tutar sokar bir tarafımıza sana o kadar söylüyorum. Bir feneri tut bak. <laughs> tut feneri de. <laughs> şu anda feneri bize. <laughs> <laughs> bu ne ya dur bakayım. Son kez bir de şey oynayalım ya. Yok Şu ya en baştaki bir bu harbi tek atıyor direkt. Ya bir obje iki obje bulamadık ya. Şu şeyi Freddy. Freddy bir de son kez oynayalım bakalım. Şu Freddy yapalım. Şu Freddy'den bir ümidim var çünkü. 3 obje diyordu galiba değil mi bunda? Ya 5 ya 3 diyordu. 5 mi, mi diyordu? Yalnız şu an çok tuhaf hissediyorum kendimi ya. <laughs> Vallahi billahi ya. Öleceğiz galiba, hadi bakayım. Kaç obje? Hadi gözük. 5 bayağı iyi. Hepsi, adam, bir tane bu çok güzel başlangıç yaptı. Harbiden çok iyi oldu bu. Tamam. Ayak sesi duydun mu? Duydun mu sen şu anda ayak sesi? Yok yalnız bu harita daha güzel ha. Bu evde ev ya en azından. Ondan yok. Böyle kara ipli, ipli. değişik ya. Hadi Tabii çok... Aldık. aldık iki obje. Bulduk. Geriye üç tane kaldı. Yamanacak. Koşu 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 koş koş. koşu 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 buna bunlar Yardım çok hızlı bir koşuyor. Bir Biz normal ya. hızlı koşunca daha hızlı koşarız normal oyunlarda. Bu ne böyle ya? Haksızlık bannet. Dur bakayım şurada hemen bir tane var çok güzel. Biz bunu zaten de ikincisinde üçüncüsü gelmiyor üçüncüsü. Üçüncüsü harbi gelmiyor. Biz de dördüncüsü de gelseydi bir şey yapamayız herhalde. Çok şanslı lan ne oluyor oğlum? Orada var mı yok. Bir dakika. Orada Diyor galiba. Vallahi artık orada Artık gördüm. Artık gördüm kaçacağız acı? Oğlum korkuyorum Vallahi korkuyorum ya. Yok Yok. Hatta ah. Da. Evet, i̇ki tane. İşte i̇ki tane kaldı. iki tane kaldı. Bir evet, tane bir lan. Tane, evet. Evet arkadaşlar. İşte bu. <gülüyor> <gülüyor> o neydi lan? Miltti mi şimdi? Bu şimdi kadar gelip bir... kurtardık kendimizi. Ne oldu lan? E, ha, Freddy bitmedi. gel bakayım buraya. Freddy neredesin peki, lan? Neden bitmedi? Ne bileyim. Kaç ah. be, doğduğumuz yere gideceğiz Yok, herhalde. Bizi bizi koşturmayacak. Objeleri tamamladık ya. Koşturuyor la. Değil mi? Bence de üstüne gitmeyelim ben. Durlu. Yok. doğduğumuz yere gideceğiz herhalde. He? Nerede doğduk ki? Kapı mı bulacağız? Kapıdan dışarı mı çıkacağız? Pencereden ben Şu anda üstüne gidiyoruz Oğlum bu ne lan? Tam burada nerede geliyor vallahi geliyor. Ayak seslerini duyuyorum. Ayak seslerini duyuyorum. Vallahi onun obje bulduk. Ne yapacağız Bir şimdi? Objeyi bulduk abi. Zaman gitti şimdi sanırsam. Doğ burada doğmadık mı biz zaten? Ne bileyim doğduğumuz yere de gittik. Acaba beta diye bundan sonrasını yapmadılar mı? <laughs> Obje objeyi bulduktan sonra gelip bizi domatmasını bekliyoruz abi herhalde Abi objeyi bulduk abi koşturma gözünü seveyim ya <laughs> Demek ki her türlü objeyi bulsak da bulmasak da düzelteceğiz. <laughs> o zaman arkadaşlar bu videomuz yavaştan Sonuna gelelim ee, Her türlü e, yok olduk yani Her türlü yok olduk ee, Eğer arkadaşlar daha fazla abimle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ee, Oyun nasıl sence abi Bence berbattı. Bence korku oyunu oynamayalım. Aynen bence ben de ağır ödemem. Daha fazla arkadaşlar büyük ihtimalle korku oyunu oynamam. Umarım arkadaşlar bir videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.